Yatağa yürürüm gece olunca. Düşünürüm yarın balığa gideyim mi gitmeyeyim mi? Onu düşünürüm. Sonra yarın olur okula giderim. Okuldan çıkarım. Restoranta giderim. Oradan takımlarını alırım. Bazen tek bazen babamla balığa çıkarım. Oradan kordona doğru yürürüm. İlk önce rüzgarın nerede olduğunu belirleyip ona göre nereden atacağıma karar veririm. Oradan sonra yürürüm. Oltamı hazırlarım, yemlerimi keserim, oltama takarım. Oltamı denize atarım. Sonra ne gelirse diye beklerim. Gelince de tutarım, alırım, çekerim oltamı. Denize gelmek, olta atmak, balığı tutarken onu çekmek güzel bir his. Denizin sesi, denize taş atmak güzel bir şey. Bazen oltamı atınca şişeler geliyor, şeyler geliyor, çöpler geliyor, poşetler geliyor. Yani deniz çok pis artık. Balık sayısı da azalıyor. Balıkların nesli tükenmeye başladı.